Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü isim konuğumuz Emre. Emre ismini ele alacağız. Numerolojik değerini, anlamını ve ebced değerine bakacağız. İlk önce anlamıyla başlayalım. Emre ismi Türkçe kökenli bir isimdir ve anlamı aşık, tutkun, halk şairi, kardeş ve arkadaş demektir. Bir başka anlamı ise cemre sözcüğünden gelmektedir. Baharda düşen cemreleri temsil eder. Şimdi numerolojik olarak anlamına bakalım. Emre isminin karakter sayısı birdir. Emre ismi karizma, kararlılık, temkinliğe işaret eder. Dengeli, zarif, uyumlu kişilerdir. Yüksek güzellik anlayışıyla sanatsal faaliyetlere başarı oranı oldukça yüksektir. Hareketi çok sevmeyen, sakin, hatta tembellik yapmaya eğilimlidirler. Pratik zekasıyla işleri kolay yoldan halletmeyi severler. İkili ilişkilerde dingin ve huzurlu bir birliktelik ararlar. Sosyal hayatında entelektüel kişiliği ön plana çıkar. Sıcak kalpli, sevgiden beslenen şefkatli insanlardır. Atak değildirler. Özgürlüğüne aşırı düşkündür. Kimi zaman aşırı tavırlar sergileyebilirler. Fırsatlara hemen atlayıp acele tavırları yüzünden yanlış yapabilirler. Karakter olarak lider ruhludurlar. Liderlik etmek, başı çekmek isterler. Ben demeyi, benim demeyi çok severler. İsmindeki beşinci çakra harfi yoğunluğu sebebiyle gezmek, keşfetmek, özgürlüğü ve her deneyimlemeyi yaşamak isterler. Herkes bir şekilde onlarla bağlantıda olur. Takdir edilmek, ödüllendirilmek isterler. Meslek konusunda iyi pazarlamacı ve satış temsilcisi olurlar. İnsan iletişiminin yoğun olduğu her alanda başarılı olurlar. Büroya kapandıkları zaman, yani çalışma ortamlarında sürekli kapalı oldukları zaman onlara göre uygun değildir ve sıkınganlık ortaya çıkar. Soy isminde altıncı çakra harflerinden F, O, Ö harfleri yok ise konsantrasyon sorunu yaşarlar. Sorumluluk almaktan ve görevden kaçma eğilimleri gösterebilirler. Şimdi Emre isminin tek tek harflerine bakacak olursak E harfi çok yönlü düşünme yetenekleri sayesinde esnek bir zihne sahip ve hayallerinin peşinden giden bir karakteri olduğunu ortaya çıkarır. M harfi e, hayatı en iyi çözümleyen harf özelliğini taşır. Yaşam anahtarına sahip olan harf M harfidir. R harfi ismin son hecesinde olduğundan dolayı duygusal ve hassas kişileri temsil eder. Kararlarını akıllarıyla değil, duygularıyla veren insanlardır.
Yine E harfine baktığımızda da E harfi son isim harfi olarak yer aldığında e, numerolojik olarak beş rakamıyla da eşdeğerdir. Bu da düşünmenin, risk almanın ve yeniliklerin sayısıdır. Toplamda beş sayısının enerjisi kişiye özgürlük ve bağımsızlık katar. beş sayısının özelliklerini taşıyan isimlerdeki düşüncelerini doğrudan ifade eden, yaşamdaki iyiliği ve eğlenceyi sahiplenen, hayattan zevk almayı öncelik edinmiş kişilerdir. Yaşamın getirdiği belirsizliklere karşı güçlü adaptasyon yetenekleri sayesinde sadece kendilerine değil, hayatlarında değişiklik yapmaları gereken arkadaşlarına da destek olan kişilerdir. Aşkta beş sayısına sahip Emreler ilişkilerinde hemen kolay kolay bağlanmayı tercih etmezler. Kısıtlanmaktan ve duygularını ölçülü yaşamaktan nefret ederler. Bu enerjiye sahip kişilerin partnerleri kesinlikle özgürlükçü yapıda olmalıdır. Birbirlerinin ruhunu anlayarak baskı olmadan yaşanacak aşk, beş enerjisine sahip olanlar için kalıcı aşk olur. Numerolojik olarak rengi mavidir. Mavi renkle ilişkisi olan Emre isimdeki insanlar inançlarına tutkuyla bağlı, dürüst ve içten kişilerdir. Numerolojik olarak rengi mavi. Mavi renkle ilişkisi olan Emre ismindeki kişiler inançlarına tutkuyla bağlı, dürüst ve içten kişiler olurlar. Mavi rengi stres olmadan yaşanan üretkenliği sembolize eder. Mavi renginin enerjisi boğaz çakrasının enerjisiyle aynıdır. Konuşma ve dürüst ifadenin rengidir. Perşembe gününe tekabül ediyor numerolojik olarak. Jüpiter'in şanslı günü olan Perşembe büyük jestlerin, şansın ve refahın sembolüdür. Bugünün enerjisi en iyi şekilde kullanabilmek için Perşembe günü yarım kalan işlerin bitirilmesi ve üretkenliğin kullanılması gerekmektedir. Numerolojik olarak ayına baktığımızda Mart ayıdır. Cesaret, kahramanlık ve yenilenme enerjilerini içeren bir aydır. Şanslı ayı Mart olan Emreler ilham duygusuna odaklanmalı ve bu ay içerisinde kendilerine gelen ilhamı hayata geçirmeyi yollarını aramalıdır. Mart ayı refahın ve değişim enerjisinin ayıdır. Şimdi Ebced hesabına bakalım. Emre isminin ebced değeri iki yüz elli altıdır. Ebced'deki ismi Ennur'dur. Ebced gezegeni Venüs, gene ebced günü Cuma günüdür. Emre isminin analizinin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.